Sanat hayatının bugünkü konuğu Adviye Bal. Adviye Bal'ın konuğuyuz atölyesinde.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Merhaba.
<laughs>
Evet, e, Ulusal Kanal izleyicileri olarak hoş geldik. E, Ben Adviye diyeceğim. İzninle hoş gör.
Buna hakkım var, evet.
E, Uzunca bir süreci ele alalım ve geleceği konuşalım istiyorum.
Evet.
Yaşadığımız salgın, küresel salgın günlerine gelmeden önceden başlayarak e, projelerin uygulamaya geçen, hayata geçenler ve gelecekle ilgili düşüncelerin nereden geldik, nereye gidiyoruzun içinde bir bölüm bu. E,
Evet. Tabii e, salgın öncesi, küresel salgın öncesi insanlar çok daha rahat proje yapabiliyordu. Uygulanacağından emin olarak hazırlıklarını yapıp projelerini tamamlayıp uygulamaya koyuyorlardı. Benim de iki bin yirmi için bir projem vardı. Anadolu'nun değişik yerlerini gezip oralarda e, halka ulaşmak.
nereler?
Ee, İzmir, Bursa, Adana, Gaziantep, Trabzon, Aydın, değişik yerler. Yani insanların Edirne, yani Edirne'den Van'a kadar
Edirne, birçoğuyla, e, birçoğu, Van, birçoğuyla anlaşmalar da yapıldı.
aynen, aynen ön görüşmeler yapıldı, hazırlıklar yapıldı. Ama e, salgın nedeniyle bunlardan ancak ikisini gerçekleştirebildik. Bursa ve İzmir. Hatta İzmir sergimde e, pandemiden kaybettiğimiz ilk e, insan e, ilan edildi. Pandeminin daha henüz insanlar üzerindeki panik yaratıcı etkisi yoktu.
on bir Mart.
on bir Mart'ta e, pandemiden kaybettiğimiz ilk insanı ilan etti hükümet. Böyle bir şanssız döneme denk geldi. Ama tabii bu çalışmaları engellemedi. Elbette ki projelerin ancak ertelenmesi söz konusu, bitmesi söz konusu değil.
Nasıl geçti Bursa sergisi? Nasıldı e, yaşanan günler içinde İzmir sergisi?
Ben ya çok güzel geçti. Bursa sergisi ve İzmir sergisi tam da beklediğim gibi Anadolu insanının sıcaklığını, e, sanata olan ilgisini tam anlamıyla görebildiğim, gözlemleyebildiğim bir e, sergi oldu Bursa sergisi. İzmir zaten öyle. Çok ilgi gösterdi insanlar ve çok memnun ayrıldım sergilerimden. Ama e, bundan sonraki süreçlerimde salgının etkisinin yavaş yavaş azaldığı ya da tamamen bittiği süreçlerde bu projemi tamamlamaya e, Kendimi adadım adeta. Ee, özellikle sanatçıların gidemediği, de, değişik mali yükler ve değişik e, sorumluluklar nedeniyle gidemediği yerlerde sergiler açma misyonum ve vizyonumu tamamlamayı hedefliyorum.
Salgın günlerinde ne oldu?
Salgın günlerinde tabii ki durmadık.
Bir yılı
Tabii ki durmadık. Biz sanatçılar yine projelerimizi ötelemek, ertelemek e, söz konusu olsa bile yaptık. Projelere hazırlıklarımız devam etti. Herkes kendi uzmanlaştığı alanda, istediği alanda üretimine devam etti. Sanatçılarımız atölyelerine kapandılar. E, heykeltıraşlarımız yine atölyelerine kapanıp üretime devam ettiler. Salgın bir anlamda insanın kendi kendini, özellikle de sanatçının kendi kendini dinlen, dinlemesi, e, hayatı sorgulaması için bir şans da oldu. Sadece sanatçılar için değil, e, genel bir e, bakış açısıyla baktığımızda tüm insanlar için salgın bu anlamda bir şans oldu.
ben e, savaş içinde değişir e, insan, insanlık.
Kendimizi gözden geçirme zamanımız oldu.
E, dünya savaşları döneminde geçtiği gibi şu anda e, bir ölçüsü belli olmayan, çok küçük ama bütün dünyayı etkileyen bir virüsle e, savaşıyoruz.
Savaşıyoruz. Evet.
Ben Adviye Bal'ın bu süre içinde e, neler yaptığını, e, atölyelerini biliyorum. E, onlardan biraz izleyici, ulusal kanal izleyicileri başta olmak üzere buluşturmak istiyorum.
Yaz aylarını Bolu'da geçiriyorum. Bolu'da güzel bir atölyem var. Toprakla haşır neşir olabildiğim bir alan var. Ee, yaz aylarında Bolu'da çok verimli çalışmalar yapıyorum. Atölyem e, beni çevresiyle beraber ziyadesiyle besliyor. Ee, resim çalışmalarımı sürdürüyorum. İstanbul'a geldiğimde de iki farklı atölyede, bir Ataşehir'de heykel çalışmaları olmak üzere, bir de e, yeni açtığımız bir galeri atölye mekanında resim çalışmalarımı, şu anda oradayız, resim çalış- çalışmalarımı sürdürüyorum.
Şu anda oradayız. Ben öylesine hemen geçmek istemiyorum.
Ben şanslı bir sanatçıyım bu anlamda.
Ee, Bursa'yı ve İzmir'i kısacık konuştuk. Ee, onun görsellerini de izleyicilerimiz e, gördüler.
Evet.
E, Bolu'dan e, bahsederken, e, Bolu'da da çok sayıda program yapıldı.
Ayrı bir ışık geliyor değil mi? <laughs>
E, evet, orada programlar da çekildi. Örneğin sevgili Defne Ilgaz'ın çektiği.
Salgına rağmen Defne geldi, e, konuk oldu mütevazı evimize e, ve güzel e, üç seriden oluşan güzel bir röportaj programı çekti. E,
Sanatçı dayanışması özel birikimiyle kültürel zemin, e,
Aynen. Besteci, şair yanıyla, Defne, akademisyen yanıyla, sinemacı yanıyla Defne çok zengin birikime sahip bir insan ve çok çok kesinlikle köklü bir aile kültüründen geliyor.
akademisyen ve köklü bir aile kültüründen gelerek.
Bütün birikimiyle güzel bir sohbet yaptık.
Adviye Bal bütün konuşmalarında e, o belgeselde de o programda da görülen e, toprakla ilişkisi vardı. Evet, e, ahşapla e, heykel, evet taşlar e, alanda var.
Aslında doğayla ilişki
Evet, evet o orada çok net görülen bu.
Evet, yani doğanın parçası olduğumuza inanıyorum ben. Kendimi herhangi bir ufacık canlıdan ayrı görmüyorum. Onun dahil olduğu bir bütünün parçasıyız. O yüzden bana ayrı bir haz verir toprakla uğraşmak. Keza heykele yönelişimin de özellikle taşları, doğal taş, taşları yontarak bir şeyler üretmeye yönelişimin de temel nedeni o materyallere dokunmak ve o materyallerin içindeki enerjiyi, duyguyu çıkarmaktır. Doğa bana bu şansı veriyor ve çok şükür ki bundan zevk alan bir ruh yapım var.
Bir de e, kültürel birikim var, e, coğrafya, e, taşlar, taş bilgisi.
Evet, e, güzel sanatları okumadan önce ilk eğitimim coğrafya üzerineydi. Bu nedenle taşları ve taşların nasıl oluştuğuna dair kabaca bilgileri biliyorum. Tabii, tabii çok fazla detaya girmeksizin. Ee, bu da bana ayrı bir zevk veriyor. Yani haz almak ayrı bir şey. Onun e, oluşumundan tutun da her türlü bilgisi konusunda bilgi birikimi e, varken beynimizde bili, bilimsel olarak haz almak başka bir şey.
Yedi göller çevresinden topladığı taşlarla yaptığı heykeller.
Evet, hangisi yontulur, hangisi yontulamaz, hangisi bazalttır, granittir ya da tüftür. Bunların hepsini bilerek bilinçli bir şekilde seçim yapıyorum ve doğadan topladığım taşlarla da yontular yapıyorum. Bu tabii ayrı bir zevk veriyor bana. Ve özellikle döküm heykellerde heykelin biricikliğini kanıtlayabilmek için ya da ilan edebilmek için taklit edilemeyen doğal taşlar kullanıyorum kompozisyonlarımda. Bu da doğal taşların bana bir hediyesi <laughs> olsa gerek.